Haber Ağacı kanalından herkese merhaba. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi rica eder, iyi seyirler dileriz. Dünya Kargu, 2 İHA'larını konuşuyor. Tarihte bir ilke imza attı. Türk askeri savunma sistemi teknolojilerinin başarısı, dünya çapında ses getirmeye devam ediyor. Yerli ve milli üretim iha, SİHA'lar, gösterdikleri üstün başarı sayesinde yakından takip edilirken Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan yeni bir rapor, Türk yapımı Kargu, 2 İHA'larının dünya tarihinde bir ilke imza attığını duyurdu. Yapay zeka sistemine sahip Kargu, 2'lerin Libya'da darbeci Hafter güçlerine karşı elde ettiği zaferde öne çıkan detaylar dünya basınında gündeme oturdu. Türkiye'nin iha, siha teknolojisinde attığı adımlar dünya güçleri tarafından yakından takip ediliyor. Türk İHA'ları tarihte ilki gerçekleştirdi. Azerbaycan'ın işgalci Ermeni güçlerine karşı yürüttüğü savaşta zaferi getiren Bayraktar TB2 SİHA'larının başarısından sonra şimdi de gözler, Türk Kargu, 2 kamikaze İHA'larına çevrildi. Geliştirilmiş hedef tespit algoritmasına sahip olan ve Türkiye'nin gökyüzündeki askerleri olarak da nitelendirilen yeni nesil kamikaze drone Kargu 2, Birleşmiş Milletler bünyesinde kurulan Libya Uzmanlar Paneli'nin yeni raporunda kendine geniş yer buldu. Yapay zeka inisiyatif alıp canlı hedefi yok etti. Libya'da darbeci Hafter güçlerine karşı yürütülen savaşta Türk Kargu, 2'lerin önemine vurgu yapılan raporda, Türk dronelarının dünya tarihinde bir ilki gerçekleştirdiğine yer verildi. Raporda, Libya'daki çatışmalar sırasında Hafter güçlerinin gerçekleştirdiği saldırıların etkisiz hale getirilmesinde efektif bir biçimde kullanılan İHA'ların, sahip olduğu yapay zeka teknolojisi sayesinde canlı hedefleri komut almadan tespit edip vurduğuna yer verildi.